Efendim şimdi Monaco'da konsere giden ama aynı asil zarif kıyafetle yılan dansı da yapabilen bu iki farklı kadını, hatta onlarca kadını bir bünyede bul- buluşturabilen rengarenk bir yarışmacımız var. Şimdi sırada hatırı sayılır bir hayran kitlesi var ve onun ona hiç toz kondurmazlar. Emel Özkızıltaş podyumda.
Ay ben gelemedim.
<laughs> Geldin, geldin.
Ay tüylü, ay Öykü Hanım.
Gel.
Ha, sağ olun.
Hmm.
Gitti. Gene yalnız kaldım.
Ya kaçırdın elinden, gördün mü?
Evet.
Çocukcağız pervane.
Sen tek başına yetiyorsun Emel.
Efendim?
Tek başına yetiyorsun zaten.
Ay, <laughs> teşekkür ederim.
<laughs> Pervane oldu etrafında.
Oldu da ben önce kaçtım. Ben kaçtım, o kovaladı. Ben kaçtım, o kovaladı.
Sonra kaçtı.
Venedik'te balodaydık.
Ha?
Prens kendileri.
Hı.
Ondan sonra beni gördü. Bir vuruldu bana.
Hı.
Ondan sonra
Nasıl vurulması bu cilveye?
ben kaçıyorum, o geliyor. Ben kaçıyorum, o geliyor.
Hı?
Sonra hadi dedim maskesini bir çıkartayım. Baktım.
Prens.
Ay baktım prens.
Ha?
Sonra gitti.
Kulağına bir şey mi fısıldadın bir ara, ben gördüm sanki.
Eğildim böyle açmaya çalıştım.
Ne dedin? Hani maskeyi açıyorum diye.
Evet.
Sen bir numara çektin orada.
Çektim çektim.
Ha? Peki gel bakalım. Venedik'tesin, maskeli baloda.
Evet.
Nasıl, nasıl hoşuna gitti değil mi?
Çok çok.
Tam sana göre masalsı bir konsept.
Evet.
Soralım bakalım. Nazlı Sultan.
Bayıldım. Nazlı'dan sonra yani dünyaya şov için gelmişsin sanki. Şov, tam bir şov girl. Çok güzeldi. Her şey, kostümün, şovun, her şeyin çok güzeldi.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Maria.
Şapkan muhteşem, şapkanı çok sevdim. Dans ederken hiçbir sıkıntı yaşamadın. Yürürken yürüyemedin ama.
Evet. Tüller dolanıverdi ayağıma. Ay ittiriyorum ittiriyorum.
Şöyle ufaktan bir tutuvereydin şöyle.
He, evet doğru.
Yok bir şey olmadı.
Çok güzel olmuşsun. Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Özden.
Emel, e, eğer bir maskeli baloda karşılaşsaydık bu maskenin altındaki kim diye merak ederdim.
Eder miydin?
O kadar işveli cilvelisin ki ve o kadar keyifle izliyorum ki seni.
Ah! Teşekkür ederim.
Ben beğendim seni. Üzerindekiler keşke başka renk olsaydı ama zaman problemimiz var biliyorum, bulamamış olabilirsin.
Hı. Evet.
Omuzların, buran çok güzel duruyor. Bayıldım ben sana.
Sağ ol.
Nihal.
Ben de çok beğendim.
Ah, teşekkür ederim.
Bugün hep beş alınca çok mülayimim.
Ah.
Huzurlu.
Şaşırtıyorsun. Gerçekten şaşırtıyorsun.
Ama gerçekten çok beğendim. Yani şimdi ne söylesem samimi olmaz.
Teşekkür, ben de teşekkür
Beğendim.
Peki.
ederim.
Hazır mısın Emel'cim?
Ay hazırım hazırım.
Hadi geç bakalım.
Gidiyorum.
Hadise.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Emel, sen beni çok seviyormuşsun, öyle duydum, doğru mu?
Evet. Evet öyle, gerçekten öyle.
Çok teşekkür ederim.
Çok heyecanlandım. Yani inşallah dua ediyordum ben elenmeden. Çünkü hani bir gün gelirsiniz diye hani hissediyordum. Elenmeden görürüm inşallah diyordum.
Ay ne güzel bunu duymak. Çok teşekkür.
Çok pardon Emel'cim, maskeni çıkarabilir miyiz?
Çünkü evet.
Yardım ister misin?
Evet.
Ne kadar tatlı Emel.
Ay bu eldivenden bulamadım Öykü Hanım.
Ben geldim, tamam.
Ay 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 benim Zennubem.
Tamam geldim. Sen dur olduğun yerde.
Signora Nube. Signora Nube.
Ay acaba bozulmuş mu? Dinçer Bey çizim yapmıştı.
Bakayım. Yok, yakından bir şey yok.
Bozulmuş mu? Hmm.
Güzel, gayet güzel.
Tatlı.
Evet Hadise Hanım.
Heh, başlıyoruz.
Ben mesela anneme de, annem de bilir benim size hayranlığımı. Beyoncé, Shakira, Jennifer Lopez. İlk baş Hadise, Beyoncé, Jennifer Lopez, Shakira. Ay ben böyle siz oralardasınız.
Gerçekten.
Burada görünce ben yani çok sevindim.
Ay çok teşekkür ederim.
Görebileceğim diye.
Çok teşekkür ederim canım benim.
Ben çok mutluyum yani.
Emel'i tanıyorsun herhalde, değil mi?
Evet, Emel'i tanıyorum. Emel çok duygusal bir e, yarışmacı değil mi?
Ee, fazla, çok fazla.
E,
Kod adı Zennube.
<laughs> ve e, çok çok samimisin bence. Çok samimisin. Ben de senin gibi biraz e, fazla duygusalım. E, bir şeye du- duygulanınca hemen ağlayabiliyorum.
Sus.
E, bu yüzden seni çok çok iyi anlıyorum.
Heh.
Yani çok güzel bir şey böyle kendin gibi olabilmek bir yarışmada. Sonuçta burada kameralar var, bir seyirci var, bir jüri var. Kolay bir şey değil.
Evet.
Ee, sizin buradaki işiniz de kolay değil gerçekten. Ben şimdi ilk defa geldim buraya. Ee, ekranda tabii ki de çok güzel gözüküyor her şey. Çok güzel giyiniyorsunuz, eğleniyorsunuz, aralarda bir tartışıyorsunuz, birileri ağlıyor ama işiniz çok zor.
Evet.
Ee, yani burada oturmak bile bence kolay bir şey değil gerçekten. Ee, bu yüzden hepinizi takdir ediyorum kızlar. Hepinizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Sana da bana olan hayranlığından dolayı değil, bugünkü güzelliğinden dolayı beş
Tamam. Ay.
Beş
diyorum.
Çok teşekkür ederim.
puan Hadise'den.
Sağ olun.
Kemal.
Sağ olun.
Bu kadar burada şovlar yaptın, bir Shakira oldun, bir Beyoncé oldun, bir bir şeyler, Hadise olabileceğim mi acaba?
Evet. Yani tabii olamam ama Stir Me Up, onu evde yapıyorum. Annemle izledik Deli Oğlan, hadi Deli Oğlan.
Yapabileceğim mi acaba? Şu an bir iki bir figür görsek.
Onları yapıyorum evde.
Hadi.
Ben sizin nel- nelerinizi yapıyorum.
<laughs>
Da bununla yapamayacağım ki.
Aa! Evet, bunun olmaz.
Bir denesen mi
Zor olur, evet.
Başka bir gün.
acaba?
Yo, belli olmaz ki şeyler.
Figürler belli olmayacak.
Şeyler.
Doğru.
Kalça hareket.
Eğer burada kalırsan, burada kalırsan önümüzdeki hafta hafta ortası Hadise
Evet. İnşallah. İnşallah.
Borcun olsun.
ol.
Tamam.
Tamam, çok istiyorum zaten, tamam.
<laughs>
Süper.
Can atar biliyorsun göbek atmaya.
<laughs> Annem çok seviyor, annem de. Dedi Hadise ol, Hadise ol.
Diyordu hep zaten.
Annenin ellerinden öp yerime, tamam mı?
Sağ olun.
Allah'tan Hadise'yi seviyorum. Yoksa küsmüştüm seninle.
E, Nurellam hepsi ayrı. Evet, hepinizin yerleri. Nurellam'ın çok ayrı, Uğurkan Bey'in, İvan Hanım hepsi ayrı. Nurellam da çok duygusal. Çok duygusal.
Evet, o da çok duygusal.
Gözlerin göz çok fazla duygusal.
Öyle göstermiyor ama duygusal bir kadın.
Kendimi buluyorum. Hmm. Gözlerine bakınca derinliklerine iniyorum. Kaybolur insan.
Görüyorsun değil mi?
Öyle ama gerçekten öyle. Çok böyle bakışlarında ma- konuşuyor. Bakışları konuşur ya hani insanın. Bakışları konuşuyor.
Ne diyorsun? Bu yorumları duyunca ay bunlar beni çok fazla tanıyor mu diyorsun?
E burada birbirimizi tanıyoruz artık.
Evet.
Yani gün geçtikçe karakter analizi oluyor burada.
Tabii.
Ee, tabii benim tabii şöyle bir durumum var. Ben konuların, hikayelerin, olayların içine kendimi çok kaptırıyorum.
Hmm.
Çok empati yapıyorum. Birinle aram iyi, ertesi günü tabii o dünde kalıyor ya. Ben unutuyorum hani dün ona kızmıştım diye, çünkü yeni bir gün başlıyor. Yine kıyamıyorum. Bazen oluyor. Onlar da çok gergin. Hakikaten onlar da uykusuz kıyafet arıyorlar. Çok yoruluyorlar onlar da. İşte burada ben de onlarla bazen ablaları oluyorum. Bazen anne gibi, bazen öğretmenleri oluyorum. Ondan sonra sonra yanıma geliyorlar. Beni e, şımartıyorlar onlar falan. Duygusal anlar, ay, bak şimdi bile duygulandım yani, öyle oluyor. Hı.
Ne güzel. Bir şeyler paylaşabilmek çok önemli bence bir yarışmada.
Evet.
E, evet, bundan önceki yarışmacıları mesela birçoğunu çok özlüyorum.
Hmm.
E, bunlar da gidince bunları özleyeceğim yani.
Tabii. Alışıyor insan.
Evet, evet, sanki kamptayız biz burada. Ama bu çok nazlı bebek. Soğan da ağlıyor. Ay sakın ağlama bugün.
Hayır, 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 hayır.
Sakın.
Bugün çok mutlu, çok. Belli.
Kemal.
Çok, hı hı.
Ha, bir şey mi diyecektin?
Çok, çok ne?
Çok mutlu olsam da böyle bir şey olsa ağlayabilirim mesela.
Ona ne şüphe.
Sende hep bir hüzün var değil mi?
He, var, hep var, hep.
He, he.
Aman ağlama.
Hadi ya.
Ama ağlamayayım.
Ağlama canım, makyaj bozma.
Evet. Ay
Evet.
Beş puan.
çok teşekkür ederim.
<laughs> Bayıldım Emel. Gerçekten sen o dönemlerde yaşamalıymışsın.
Evet.
Evet. Yani bu zaten bugüne de bugünlerde yaşıyorsun ama ruhun orada yani.
Oralarda.
<laughs> Arada hafta arasında da böyle güzel numaralar çek bize.
Tamam.
Gerçekten bir, bir, bir günde hafta arası bir gün Hadise ol, borcun olsun.
Çekeceğim. Olacağım.
Tamam mı?
Evet, merakla bekliyorum.
Bize bakalım neler olacak.
Tamam.
Hadisem şekil önümden çekil dersin.
Ay.
<laughs>
Bakalım. Ivana.
Benden
Ay çok teşekkür ederim.
beş puan.
güzel bir beş. Hakikaten bütün olarak şu anda kadar en iyisin.
Ay sağ olun.
Hem kavale vardı, hem şapka, hem çanta, hem maske, hem yelpaze mi?
Hı, yelpaze.
Yelpa, evet.
Eldiven, her şeyde süper harika.
Ay sağ olun.
Ve özellikle o maskenin pırlantı, bayıldım. Çok güzel. Gördük bir kere, kullanmışlar podyumda ama sen bambaşka bir yorum yaptığın için, bambaşka bir kombin yaptın.
Hmm.
Hakikaten çok hoş- hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
Ve küçük tiyatral bir şey bir şey yaşatın için ekstra puan.
Evet. Çok teşekkür ederim.
İlk defa sana ve bugüne yıldızlı beş veriyorum.
Yıldızlı beş Uğurkan'dan.
Ay nasıl mutlu oldum ben.
E aldın, beğendim, partnerinle iyiydin, dansların iyiydi.
Tebrikler.
Elektrik, Ivana'nın tüyleri kalktı. Burada gördüm.
Ay çok teşekkür ederim.
Diken diken oldu.
Teşekkür ediyoruz.
Ay beş canım, Malezya'dan mı geldin?
beş puan.
Singapur'dan mı geldin? Sen nerenin kraliçesisin? Ah senin o çekik gözlerin. Muhteşemsin, muhteşemsin, muhteşemsin. Güle güle.
Puanları aldık. Güle güle Emel. Sevgili izleyiciler, maskeli bo- balo denilince hayale üşüşen şatolar, malikaneler, saraylar. İşte biz de bu gece mekanlarımızı evet kızlarımız belirleyecek ama ihtişamlı bir saray atmosferinde salınacağız. Osmanlı döneminin görkemli kıyafetlerinin modern yorumuyla Neo Ottomans ko- kreasyonundan parçalarla Hamle Behzat tasarımlarını her zaman olduğu gibi Uğur Kanerez'in nefis koreografisiyle izleyeceğiz. Türkiye'nin en güzel mankenleri işte benim stilim podyumunda.